Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine gündem videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz genelde eğlenceli, tekerleme, ıvır zıvır videolar yapıyorum. İnsanları güldürmek amaçlı yarışmalar yapıyorum. Ama bugün Falcao transferiyle ilgili halka neler düşündüğünü soracağım. Halkın nabzını yoklayacağım. İnsanlar neler düşünüyor? Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, diğer takımlar veya fark etmez. Taraftarlar neler düşünüyor? Görüşlerini alacağız. Bakalım neler söyleyecekler. Video başlamadan önce de bir like atarsanız ve yorumlarınızı da belirtirseniz, siz ne düşünüyorsunuz, iyi mi oldu, kötü mü oldu belirtirseniz sevinirim. O zaman ne diyoruz? Hiç lafı uzatmadan gelsin. Galatasaray'a gelmek bilmeyen 2 aydır Falcao bugün itibariyle gelecekmiş. Pazartesi günü de imza töreni gerçekleşecek.
Pazartesi imza.
Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Bence iyi oldu. Forvet sıkıntımız vardı zaten. Yani takıma farklı bir hava katar. Kesinlikle iyi olacağını düşünüyorum.
Nasıl bir hava katar mesela? Herkes bekliyordu heyecanla.
Ya sonuçta içeride bir rekabet oluşur. Artı Emre Mor'un gelmesi, Falcao'nun gelmesi kesinlikle yeni bir ruh katar.
Yani Galatasaray artık büyük şeyler bekliyor taraftarlar.
Her zaman büyük şeyler yaptı zaten, <laughs> daha büyük şeyler yapacak.
Ay, kral diyorsun ha.
Aynen öyle.
Galatasaray neler katacak? Sence iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bekleneni karşılayacak mı?
Karşılar diye düşünüyorum.
Nasıl karşılar?
İyi karşılar.
Top mu karşılar? Gelen topları karşılar o şekilde mi?
Aynen.
<laughs> Başka ne katar sence? Yani 2 aydır bekliyor insanlar bunu.
Zafere ulaşacağını düşünüyorum.
Galatasaray'ın.
Evet.
Falcao sayesinde mi zafer ulaşacak?
Aynen.
Emre Mor?
O ulaşmayabilir. Aynen.
Yani her şey Falcao'da bitiyor diyorsun. Göreceğiz. Sezon sonunda Galatasaray'a gerçekten Falcao neler katmış bunu göreceğiz. Şampiyon olacak mı Galatasaray?
Olabileceğini düşünüyorum.
Olabileceğini düşünmeyeceksin. Olacak diyeceksin Galatasaraylıysan.
Olur.
Abi Galatasaray çok şey katar. Şampiyonlukta da etkisi olur şampiyon olursa ama maliyeti çok fazla. Yani yıllık 7 milyon eurodan bahsediliyor.
Evet.
Yani ona dünya standartlarında 2-3 tane oyuncu alınır, o paralara getirilir yani. Veyahut Galatasaray'ın altyapıda çok güzel gençleri var. Ozan Kabak örneğinde de gördüğümüz gibi kaliteli çocuklar var. Onların üzerine yatırım yapılmalı. Yani 35, 34-35 yaşında bir adama o kadar para bence çok fazla yani. Gereksiz.
Drogba gibi bir şey olur mu? Drogba'ya da öyle dediler.
Daha fazlası olur.
Daha fazlası olur.
Aynen. Falcao daha başka bir golcü. Komple bir golcü yani. Drogba tam golcü değil yani. Santrafor ama böyle oyunun tamamında vardı. Falcao öyle değil. O tam golcü yani.
Her yerde diyor yani.
Aynen öyle. Efsane bir adam. Güzel olacak yani. Ben inanıyorum. Bir Beşiktaşlı olarak.
Bakalım sezon sonunda göreceğiz. Biz Beşiktaşlı olarak o zaman başarılar bütün takımlara.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Öncelik Beşiktaş'a, sonra diğerlerine başarılar.
<laughs> Ben de Fenerbahçeliyim. Fener'e de başarılar o zaman.
Fener'e de başarılar aynen.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sence Galatasaray neler katar? Şampiyonluğa götürür mü? Gerçekten verilen paraları hak edecek mi? Ne düşünüyorsun?
Ya vallahi benim düşüncem, kendi düşüncem. Ben bir Galatasaraylıyım. Her gün bir haber çıkıyor. Falcao bugün geliyor, yarın geliyor, şu gün geliyor. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak hani şu an umutsuzum. Ha, Falcao gelirse çok sevinirim.
Falcao geldi. Pazartesi imza atacak.
İmza atacak, geldi.
Tabii.
Geldiyse o adamın ben çok iş yapacağını düşünüyorum. Yani Diagne gibi bir futbolcu var Galatasaray'da. Galatasaray'ı hani mahvetti, bitirdi yani. Falcao gelirse bir de yanına bir forvet alınırsa, Türk genç bir oyuncu alınırsa tadından yenmez gibi diye düşünüyorum ben.
Aynen.
Falcao'ya hani bence en az şu an gelirse 6. hafta gelir ya da 5. hafta oynarsa 34 hafta değil mi? 34 hafta.
Aynen.
Bence en az bir 20 golü var. Şampiyonlar, benim düşüncem o. Şampiyonlar Ligi'nde de bayağı iş yapacak. Ben ona güveniyorum Falcao'ya çünkü hani yılların tecrübesi. Galatasaray Drogba geldi 35 yaşında. Hiçbir şey yapamaz dediler. Adam farkını koyup gitti. Şimdi Falcao 33-34 yaşında yanlış bilmiyorsam. Yani Falcao yaşlı değil. Ronaldo kaç yaşında? 30 yaşında. Adam hala atıyor mu atıyor.
Evet.
Atıyor mu atıyor. Hani bir tecrübe bir. Yani Falcao da bir tecrübe. Bence Galatasaray'a gelir geldi inşallah. İnşallah gelmiştir. Yani dediğinize göre gelmiş. Ben sizden öğreniyorum bunu.
Geldi. Aa geldi bak.
Bunu <laughs>
<laughs> Kış geldi hesabı. <laughs> Aynen kanka geliyor.
yani ben sizden öğreniyorum.
Pazartesi imza atıyormuş yani. Rahat ol.
Yani rahat inşallah gelir. Ben ama hala umutsuzum. Ben haberlere inanmıyorum. Hani bir resmi imza olmadan ben inanmıyorum.
Bak habere bak, haberlerde var.
Her gün ama her gün geliyor. A Spor diyor geldi. TRT Spor diyor geliyor. Uçakta, uçaktan inecek. Böyle şöyle artık yani umutsuzuz.
Gına geldi ha.
Gına geldi artık yani. <laughs> Ama gerçekten imza atılırsa yani sevineceğim tabii.
Sevincen. Eyvallah kardeşim.
Özellikle de formasını alacağız yani.
Falcao her zaman bir markadır. Bir Didier Drogba, Wesley Sneijder etkisi yapar. Ama ben sahaya çıkıp formaya giymeden bu transferin bittiğine inanmam.
Hala inanmıyorsun.
İnanmıyorum. Kapa bildirilecek, imza atılacak, maça çıkıp formayı giyecek. Yoksa inanmıyorum yani.
Neden peki bu 2 aylık süreçten dolayı mı böyle düşünüyorsun?
Yani geçmişteki transfer tecrübeleri, yani son dakikaya yetişemeyen futbolcular da oldu bu takımda.
Ondan dolayı.
Belgeleri yetişemedi oldu. Adam 6 ay durdu, sonra evine gitti falan. Bu tarz yanlış stratejiler oldu. Bunun için artık tedbirli oluyorum, önden sevinmiyorum.
Şimdi Falcao bir balon gibi böyle şişti şişti şişti. Aslında hiç bu noktaya kadar getirmenin bir mantığı yoktu. Gereksiz demeçler, gereksiz fotoğrafların hiçbir anlamı yoktu. Yani bu transferi zora soktu. Ne oldu? Maliyeti arttı.
İyi oldu. Çünkü Galatasaray'da forvet yok. Dünya çapında bir yıldız. Herkes tanıyor. Vallahi ben umutluyum. Kazandığı parayı Türkiye'de her futbolcu fazla para kazanıyor da yani inşallah iyi olur diyoruz.
Hangi takımlısın?
Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe sen?
Beşiktaş.
Neler katar sizce? İyi mi oldu, kötü mü oldu yani? Empati yaparak düşünelim.
Bence çok iyi oldu yani. Türk takımları için çok iyi oldu mesela. Yüksek kapasiteli bir oyuncu yani. Şampiyonlar Ligi'ne de gidiyor. Türk takımı ismine sevindim yani. Galatasaray'a gelmesine yani.
Sevindi.
Sevindim yani.
Eyvallah.
Ya şimdi Diagne gibi kötü bir oyuncu olduğu için Galatasaray'da Falcao lazım zaten, dünya çapında iyi bir oyuncu. Başarılı olur bence de.
Evet.
Neler katar sence? Şampiyonluğa götürür mü?
Götürebilir.
Biraz benim için biraz zor. Çünkü daha büyük takımlar da var yani bununla. Fenerbahçe, Trabzonspor. Fenerbahçe şampiyon olur bence. Fenerbahçe diyorum.
Fenerbahçe olur diyorsun. Ben de öyle düşünüyorum. Ben de Fenerbahçe olarak Fenerbahçe şampiyon olabilir. Ama Falcao gelmesi Galatasaray için iyi oldu.
Evet, bizim için de sevindik yani.
Değil mi?
Sevindik. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Sonuçta bir Türk takımı olduğu için istiyoruz yani.
Eyvallah. Her şey Türkiye için kardeşim.
Abi ben onu bunu bilmem. Ben Beşiktaşlıyım. Değer mi değmez mi bilmiyorum da Avrupa'da güzel oynasın yeter. Türkiye'ye puan kazandırsın.
Tartışmaya değer mi? Falcao bu abi.
Falcao değil mi?
Beklediğine değecek diyorsun yani.
Ya Falcao bu be, kalite ya.
Kalite.
5 milyon veriyorsun alıyorsun kazmaları, 5 milyon ver adam al bir tane.
Drogba gibi bir etkisi olur mu peki?
Abi Drogba bambaşka be ya o.
Onun gibi bir etkisi olur mu?
Fazlası olur.
Onun için de çünkü yaşlı diyorlardı.
Yok, fazlası olur.
Fazlası olur.
Fazlası olur. Kafa var, ayak var, her şey var adamda ya. Ama Galatasaray inşallah da şampiyon yapacak.
Tüm
Bu sene de şampiyon olacak inşallah.
bu sene de şampiyon olacak.
Formasını da alacağız.
Fenerbahçe önde götürüyor ama.
Götürsün. Mayıslar bizim.
İyi bir futbolcu. Bize de sağlıklı bir şekilde ne diyeyim daha güzel olur yani. Bizim takımımız daha güzel yerlere gelir.
Galatasaray şampiyonluğa götürür mü?
Götürür zannedersem. Niye götürmesem?
Zanneder. Şu an Fenerbahçe önde ama.
Geçen sene. Olsun, fark etmez. Daha da bakalım, ligin yarısındayız.
Peki Drogba gibi bir etkisi olur mu? Biliyorsun Drogba da yaşlıydı, bir şey olmaz dediler. Ondan sonra adam ateş etti.
Ya o şimdi yeni adam, ne bileyim, ileriki günlerde tanıyacağız. Şu anda tam tanıyamayız yani. Herhangi bir futbolcu da olsa ileriki günlerde daha iyi tanırız bunu. Ama bu bizim Galatasaray gene şampiyon olur zannedersem.
Anladım abi. Olur.
Olur %100.
Galatasaray'sın yani abi.
Evet, Galatasaraylı.
Belli. <laughs> Sence bu transfer Galatasaray için iyi oldu mu? Falcao'ya verilen paralar Galatasaray'a geri dönecek mi? Katlayacak mı? Düşüncelerin nedir?
Dönmeyecek abi.
Dönmeyecek.
Dönmeyecek.
Neden?
Katlamayacak. Falcao adam olmaz abi.
Ah.
Olmaz abi.
Falcao'dan adam olmaz diyor.
Bak kardan adam olur abi, ondan adam olmaz.
Neden öyle dedin?
Öyle abi. Adamların tipinde hayır yok.
Tipinde hayır yok.
Yok abi.
Ama çok övüyorlar.
Övmezler abi onu. Boş.
Boş.
Boş adam herkes över abi.
Boş adamı herkese ver diyorsun.
Evet abi.
Yani hiçbir faydası olmaz.
Olmaz abi.
Drogba için de öyle söylüyorlardı ama adam geldi kafaları böyle tak tak tak.
Şimdi Drogba öyle abi. Drogba yapar ama o yapamaz.
Falcao yapamaz.
Farklı abi.
Yok gerçekten Drogba hep kafa golleriyle meşhur.
Evet abi.
Falcao hem iki ayağında kullanabiliyor. Kafa gollerini de atıyormuş. Bayağı övüldü yani. Boş mu yani? O kadar parayı boşa mı verdiler?
Boş boş abi. Boşu verdiler abi.
Boşa mı verdiler?
Bana versin ben daha iyi oynarım abi.
Sen.
Tabii.
Milyar.
Evet, bu kilo daha iyi oynarım abi.
Olsun ne olmuş? <laughs> Ne kilolular var. Oynayamıyor.
İşte abi hayat şartları yapamaz bence.
2 aydır taraftarlar bekliyor kardeşim. Sen de bir genç olarak gençlere önem gösteriyoruz. Bütün videolarımda biliyorsunuz. Gençlere de soruyoruz. Falcao transferi iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Ya iyi oldu herhalde. Eskiden iyi oynuyordu bu. Tamam mı? Şimdi Atletico Madrid'de muazzam top oynuyordu. Ama Galatasaray'da ne olur? Galatasaray'da oyuncular adam değil. Bunlar ayak uyduramayabilir. O yüzden kötü olabilir. Ama iyi futbolcu olarak iyi de bizim takıma ayak uyduramayabilir.
Kötü olabilir. Sen Galatasaray'sın değil mi?
Aynen.
Futbolcu adam değil mi?
Ya bizimkiler iyi değil ya.
Allah Allah.
Beş para etmez benim gözümde.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir video olduğuna inanıyorum. Sizce de öyledir bence. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Az önce söyledim. Az önce dedim, bayağı bir önce. Like at, bize destek ol. Kanalıma da abone olmadıysan hemen bak şuraya tıklıyorsun, benim fotoğrafı gördün ya, buna tıkla, abone ol kardeşim. Ve kanalımda bir dünya video var. Bak, sağdan soldan çıkacaklar. Onları da izleyebilirsin. Çok güzel sokak röportajı ve troll videolar var. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Bay bay.